Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da. Salı bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle harika bir hafta sonu geçirdik ve ücretsiz Telegram grubunda da paylaşmış olduğum Norveç kuponu da üç maç karşılıklı gol ve iki buçuk üst geldi. Değerlendiren tüm takipçilerimize hayırlı uğurlu olsun, afiyet olsun. Öncelikle kısa kısa <coughs> Pazar günü YouTube'da neler söylemiştim. Venlo Majestic maçı, Venlo Cornell takımım demiştim. Ve maçın da aynı zamanda da gollü geçmesini beklediğim demiştim. Karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Her iki yarıda da gol olur seçeneği demiştim. Hepsi geldi. Kendi takımım Asena. Asena herkese gol atar. Bakmayın son sıralarda <laughs> olduğuna demiştim. Karşılıklı gol ve iki buçuk üst. Zaten kuponumuzda da bir maçımız oydu. Bu da geldi. Şans tanımıyorum. <coughs> Asena burada yenilir demiştim. üç bir mağlup oldu. Jer diğer takip ettiğim takım. Onda da aynı şekilde Jer diğer takıma gol atar. Karşılıklı gol var iki buçuk üst. Kaçınılmaz demiştim. Zaten kuponumuzun da diğer ikinci maçı da buydu. Bu da geldi arkadaşlar. E, maç üç buçuk üstüne taşındı. Start Sogndal maçında da Start'ın iki tane atarı ana maçım demiştim. Ana bahsim demiştim. Start iki sıfır kazandı. Bu da gelmiş oldu. Lillestrøm Viking maçında da Viking'in herkese gol atabilme yeteneğinden bahsetmiştim. üç tane attı. Ve kuponumuzu da karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü olarak <laughs> almıştık. Bu da geldi. Ee, Fenerbahçe maçında zaten kale maçımdı. Fenerbahçe kazanır ve iki buçuk üst. İlk yarıdan iki buçuk üst oldu. Bu da gelmiş oldu. Ee, Adana Demirspor tek tercih vermiştim. İlk yarıdan golünü alırım demiştim. Zaten kuponumuz da oydu. Bu da gelmiş oldu arkadaşlar. Ee, ücretli Telegram, ücretsiz Telegram grubunu hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da taratırsanız beni bulursunuz. Aynı zamanda da ücretli grupta da harika gidiyoruz. Ee, orada bilgi almak isteyenler katıl tanıtım videomuz var. Onu izleyerek detaylı bilgi alabilirler ya da özelden bana Telegram'dan, Instagram'dan da sorabilirsiniz. WhatsApp grubumuz var. Orası bambaşka bir grup. Orası oldukça <laughs> artıda şu anda. Tabii orada durumlar farklı. Yüksek bütçeli, yüksek kasalı olanlar gelebilir. Zaten fazla da kişi almayacağım. on beş yirmi kişiyi geçmeyecek en fazla. Çünkü orası oldukça yoğun. Orada dikkatli seçmek lazım. Birebir iletişim var. E, kuponlar vesaireler birebirle, yani çok fazla ilgilenemeyeceğim için fazla kişi almayacağım. Ama şu anda WhatsApp grubunda da kasalar uçmuş durumda. Bugün ayın on dördü. Şu anda yeni çektiğim için on dördü ve kasalar şu anda yaklaşık artı on beş binde arkadaşlar. Çok sağlam gitmeye çalışıyoruz. Bakalım ay sonunda kaç artıyla kapatacağız. Evet.
Yarın için fazla maç yok. dört tane maç çıkarttım. Tabii ki bunlar Şampiyonlar Ligi, UEFA Ligi. Birbirinden güzel, gollü geçmesini beklediğim maç. Sürprizi zannetmiyorum. Sürpriz çıkmayacaktır çok çok. Bu dört maçın da dördüne de güveniyorum. Dördünün de gelebileceğini düşünüyorum. Ama önce arkadaşlar şöyle bir durdurup bir beğeni tuşuna basalım ki bizim için önemli. Beni iste, ben istemiyorum zaten bunları. YouTube istiyor algoritma gereği. Yoksa <laughs> beni beğenmeseniz de olur. Ama videolarımızın öne çıkabilmesi için beğeni mutlaka şart arkadaşlar. Şöyle bir durdurup, durdurmadan da olabilir. Bir beğeniye basarsanız çok çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Zaten güzel beğeniler geliyor. Hepinizin eline koluna sağlık. Bu beğeniler geldiği müddetçe de ücretsiz grupta elimden geldiği kadar kafama yatan kuponu atmaya çalışacağım. Zaten Norveç biliyorsunuz benim benim ligim. Boşuna Norveç kralı demiyorlar. Bugüne kadar Norveç'te hiç yanılmadık. Umarım sezon sonuna kadar da böyle devam eder. Hafta sonları güzel. Özellikle Norveç Ligi'nde başladığı zaman, maçlar olduğu zaman ücretli, ücretsiz Telegram grubuna mutlaka atmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi beğeni sayılarına göre, izlenme sayılarına göre, yorumlara göre elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten cuma günleri de oradayız. Cuma günleri de bekleriz. Umarım Norveç'teki cuma gününe denk gelir. Harika bir cuma günü geçirmiş oluruz. Evet, hızlı hızlı başlayalım. Arkadaşlar saat yirmide Molde Klaksvik. Ee, ilk maçı hatırlarsanız Klaksvik kendi evinde iki bir kazanmıştı. Ee, biz tabii ki gollere yöneliyoruz. Taraf bahsi kolay kolay almıyoruz. İşte Molde tüm dünyayı yatırdı. Oran açılmamıştı. Bu hafta da aynı. Bugün de Molde'ye gene doğru dürüst oran açılmamış. Kazanabilir mi? Kazanmak zorunda zaten ama Klaksvik'te özellikle deplasmanlarda gol, gollü maçlar çıkartan bir takım takip ettiğimiz kadarıyla evinde bu kadar gol çıkartmıyordu ama bu sefer Molde karşısında. Tabii bu Molde kaynaklı. Molde de hücuma yönelik oynadığından, açık futbolu benimsediğinden o evindeki maçta gollü geçti. Ben gene aynı senaryo. Gollü geçecek bir maç. Taraf bahsine gitmem. Çünkü Molde'ye hemen hemen çok düşük bir oran açılmış. Molde kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir ama oran değmez. Ben bu orandan zaten ne alırım ne de tavsiye ederim. Gollere yönelelim arkadaşlar. Bu maçın da iki buçuk üstü bence kaçınılmaz olacaktır. Karşılıklı gol da büyük ihtimalle olur. Ama benim buradaki ana bahsim iki buçuk üst olacak arkadaşlar. Bir diğer maçım bizim kendi temsilcimiz saat yirmide Galatasaray. Arkadaşlar ilk maçı hatırlarsanız Galatasaray deplasmanda üç sıfır kazandı. Burada da gene aynı aynı senaryo bence gel, Büyük ihtimalle olacaktır diye düşünüyorum. Galatasaray burada handikaplı kazanır. Ama oran çok az açılmış arkadaşlar. Biz burada o zaman ne yapalım? iki buçuk üste gidelim. Galatasaray deplasman destek vermese bile Galatasaray tek başına iki buçuk üste taşır. Ki zaten geçen sefer de gördük, tek başına üç sıfır. bir otuz yedi gibi de güzel bir oranı var. Ama benim buradaki ana bahsim bu değil. Maalesef bizde açık değil şu anda. Belki ilerleyen saatlerde açarlar. Kornel bahsi arkadaşlar. Galatasaray ilk yarı dört buçuk üstü kornel. Toplam sekiz buçuk üstü, dokuz buçuk üstü kaç baremden açılırsa alın yapıştırın geçin. Yurt dışında zaten problem yok. Açıktır büyük ihtimalle. Yurt dışından oynayan arkadaşlar ilk yarı dört buçuk üstü yapıştırıp geçsinler arkadaşlar. Evet. Diğerelim diğer maçımıza saat yirmi bir otuzda Storm, Sturm Graz P S V. İlk maçı hatırlarsanız P S V dört bir kazanmıştı. Bu sefer tabii ki Sturm Graz pes etmeyecektir. Çevirebilir mi? İmkansız. Böyle bir dünya yok. Ama çevirmek için elinden geleni yapacaktır. Bu maç çok rahat bir şekilde iki buçuk üste taşınır. Güzel de bir oran vermişler. bir kırk iki gibi. Bence iddaanın bize hediyesi. Kaçırmayın derim. bir kırk iki çok güzel bir oran. Ee, aynı zamanda da ilk yarısından gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur. Aslı bakın arkadaşlar, taraf bahsine bulaşmayın. Çünkü ne olacağı belli değil. P S V der ki ben dört bir kazanmışım. Bir bakarsınız P A F takımıyla çıkar. Ee, ya da aslarıyla çıkar. Hadi bir antrenman tadında bir maç oynayalım der. Bilemeyiz. Onun için taraf bahsine gitmeyelim. Gollere gitmek en mantıklısı. Bu maç karşılıklı gol olur mu? Tabii ki olur. Sturm Graz evinde deplasmanda bir tane attı. Evinde de bence atar. Çok rahat atar. P S V'nin golünden zaten şüphemiz yok. Karşılıklı gol vardı olur bu maç. İsteyen arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü de birleştirerek alabilirler. Ama benim buradaki ana bahsim iki buçuk üstü olacak. bir kırk iki. Çünkü Sturm Graz de, e, destek vermese bile P S V bence tek başına da üst yapar bu maçı. Dolayısıyla da P S V'nin iki tane golünü de alıp cebimize koyabiliriz. Oran varsa tabii. Evet, son maçımız arkadaşlar saat yirmi bir otuzda gene Servette Rangers. Şimdi ilk maçı hatırlayın. İlk maç ilk yarıdan iki bir oldu. Servette kırmızı kart gördü ama buna rağmen golünü atmayı başardı ve maçı ilk yarı iki bir olmuştu. Biz de o gün kuponumuza Servette'in sadece bir golünü almıştık. Harikaydı. on kişi kalmasına rağmen atmayı başardı. Hem de ilk yarıdan. Ve biz bunu canlıdan da aldık. Nereden aldık? Telegram grubumuzdan. Canlıdan da aldık. İlk yarı bir buçuk üst, ilk yarı iki buçuk üst. Hatta ilk yarı karşılıklı gol bile aldık. Hatta bir tane takipçimiz yurt dışından oynuyor doğru hatırlıyorsam. İlk yarı e, Kalan süreyi kazanır diye almış. <laughs> Oldukça yüksek bir orandı. Tam hatırlamıyorum. Kalan süreyi ilk yarı Servette kazanır diye oldukça yüksek bir orandan almış. Hatta bana da kuponunu atmıştı. Çok sevinmiştim. Çok mutlu olmuştum. Evet, neyse şimdi burada gene nasıl bir senaryo bizi bekler? Servet'i arkadaşlar ben asla karşıma almam. Rangers tamam, taş gibi takım. Çok güzel bir takım. Çıkıp çatır çatır oynayan bir takım. Rangers gol atar mı? Elbette atar. Ama Servette de yabana atılacak bir takım değil. Çünkü oynayan bir takım. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada Servette'i karşıma almam. Karşılıklı gola gidiyorum. Ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Bu maç iki bir üste taşınır mı? Tabii ki bu maç bir birde kalmaz. Ama Rangers eğer isterse bu maçı bir bire de, nasıl olsa ben iki bir öndeyim. bir bire de kitlemeye çalışacaktır ama Servette saldırmaya devam edecektir. Maçı en azından iki bire getirip uzatmalara götürmek için. Bu maç bence bir birde kalmaz arkadaşlar. Bir taraftan bir taraf mutlaka ikinci golü bulur. Değerlendirmek arkadaşlar, isteyen arkadaşlar, daha doğrusu bizim grubumuzda da var. Karşılıklı gol almak istemeyen arkadaşlar iki buçuk üst alıp geçiyorlar. Buna da varım. iki buçuk üstte bence olur. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var. İlk yarısından da gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla da yurt dışından oynayan, bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini alırlarsa yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar maçlarım bu kadar. Az önce söylediğim gibi iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Ücretli Telegram ve ücretli WhatsApp grupları için de bilgi almak isteyenler tanıtım videomuz var. Orayı izleyerek bilgi alabilirler ya da yorumların altına sabitleyeceğim. Telegram ve Instagram'dan da bana özelden sorup öğrenebilirler. Daha detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Sağ tarafta bir zil işareti var. Oraya da tıklayacaksınız ki bildirimleri açıp bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Ee, ne demiştim? Evet, kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Abone olarak izleyin. Videoma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. En azından dünkü Norveç kuponu için bir mutlaka beğeni bekliyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın.